Ne bu hali? Hiç ya. Gökçe'nin sevmediği bir partisi vardı. Ona gittik dün gece arkadaşlarla. Bayağı özlemişim İstanbul gecelerini. İyi geldi. Günaydın. Afiyet olsun. Günaydın Bekir. Hayırdır? Abdullah Timur Bey kaza yapmış. Ne? Sabaha karşı gerçekleşen feci kazada ünlü iş adamı Abdullah Burkan hayatını kaybetti. Aa Bekir e, sana da... Ka Kanında yüksek miktarda alkole rastlanan Abdullah Burkan, şarampole yuvarlanan aracın sürücü koltuğunda olay yerinde can verdi. Aracın bagajında bulunan 15 milyon dolarsa merak uyandırdı. pasina paranın Nereden geldiğini araştırıyorlar. Şimdi bu hikayenin kıssadan hissesi nedir biliyor musun? Yani adam diyor ki hatasız kulu olmaz. Ama ahmak olmayacaksın. Yaptığın hatanın peşinden koşmayacaksın yoksa taklaya gelirsin. Tamam? Tamam lan. Öyle rahmetli gibi her gördüğünü atlarsan yahu elinde patlar. Demur Bey de karısını kaçıran, arkasından teşkayeler severen düşmanından kurtuldu mu? Kurtuldu. E ne oldu? Bir taşla iki kuş. Haberi takdir et ulan. <laughs> Bu bizim fidye olarak verdiğimiz 15 milyon dolar. Değil mi? Büyük olasılıkla. Herif karımı kaçırmış. Ben bir de borcumu ödemeye çalışıyorum. Özgür. Ha? Ee, ne dedin? Dedim ki yıllardır aradığım düşman evimin içine kadar girmiş. Aynı masada oturmuşuz. Onu dedim. Senin neyin var? Yok bir şeymiş. Şaşkınım işte. Çok ani bir gelişme oldu ya. Yani. ...şu bile zarar bize. Tam da bu noktada elimizi güçlendirecek bir şeyim var. Bu işler bittiğinde Timur'un koltuğu benim olmalı. Senden tek isteğim aramızdaki bağlantı asla ortaya çıkmamak. İyi misin? Hasta falan değilsin değil mi? Yok. İyiyim canım. Dün gece uyuyamadım da biraz yorgun hissediyorum. Bana söylemek istediğim bir şey var mı? Ne gibi? Bilmem. Yani bir sorun mu var ya da yanlış bir şey mi yaptım? Biliyorum bazen böyle farkında olmadan dalıp gidiyorum bencilce ama. Yok sevgilim yok. Seninle hiç bilgisi yok. Ben biraz halsizim bu aralar. Doktora gitmek ister misin? Yok bugün bakayım olmadı gideriz. Hadi sen işine git hadi. Günaydın. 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 Timur nerede? Ee, Valla internette bir haber izlediler. E, apar topar çalışma odasına gitti hepsi. Ne, ne haberi? Şey, e, Abdullah Bey vardı ya hani Timur Bey'in arkadaşı, kasıntı bitip tip. Mangalada gelmişlerdi. Ay onun ne sevimsiz karısı vardı. Neyse, e, trafik kazası geçirmiş adamcağız. Ölmüş. Ya ben de e, kahve getirdiğim zaman duydum. Yani o zaman izliyorlardı haberi. E, şey, benden bir isteğiniz var mı bu arada? Yok yok, sağ ol. Adi herif. Laini buldu. Ama sevkiyat öncesi hiç iyi olmadı. Yerini doldurmazlarsa sevkiyatta sıkıntı yaşarız. Dolduracaklar. Kimse işlerin aksamasını istemez. Ama keşke bize sorsalar. Ya da bize bıraksalar. Ama yapmazlar böyle bir şey. Emir vaki yapacaklar. Birini bulup gönderecekler. Yakında anlarız kim olduğunu. Özgür. Yeter artık ama ya. Ne çok seviyormuşsun Abdullah'ı. Sanki baban öldü. Abdurrahman Allah belasını versin. Bana ne ondan? Ben işlerimiz aksayacak diye endişeleniyorum. Benim de çok suçum var. Çok güvendim. Öldü kurtuldu. O ölmeyecekti. Öyle bir çektirecektim ki o size. Kızım, günaydın. Günaydın. Spordan mı geliyorsun yine? Evet. Pankekleri yediriyorsun, sonra göbeğimiz oluyor. Olsun, ben seni her severim. Senin ağzını burnunu yiyeceğim. Bekliyorum, gel o zaman. <laughs> Annen nerede? Omlet yapıyor. Tamam, geliyorum. Efendim abi? Olanları duydun mu? Yok. Haberler sende belli ki. Abdullah. Ne olmuş ona? Öldü. Ne diyorsun ya? Nasıl? Trafik kazası evladım. Viraja hızlı girmiş, şarampole yuvarlanmış. İçkiliymiş de. Ama ben boş durmadım tabii. Bir araştırma yaptım. ve ee? Şüpheli bir durum var. Adam içkiden nefret edermiş. <laughs> yani şüpheli bir durum olduğu kesin zaten. Daha güzelini söyleyeyim. Arabadan 15 milyon dolar çıkmış. Tam da fidye miktarı. He? Özgür, Abdullah Timur hepsi birbiriyle bağlantılı. Bu bağlantıyı açacak bir kişiye de ihtiyacımız var. Ama elimizde bir tek kişi kaldı. Kunduzi. Abi ben seni arayacağım. Madem beni kandırmışlar. Ben Kunduz ile işbirliği yaptığımı sanıyordum. Meğerse Abdullah varmış işin arkasında. Ve adam trafik kazası mı geçirmiş, ölmüş. Ve Timur Özgür ve Bekir'i konuşurken duydum. Tamam sakin ol, bilgim var. Yani Kunduzi, Abdullah için çalışıyormuş. Öyle görünüyor. Ha bir de bir ortak geliyormuş, yeni bir ortak. Kim? bilmiyorum, kendileri de bilmiyor. Yasemin. Kunduz'u bulmamız lazım. Ama Kunduzi'yi bulursak, Timur'un yasa dışı işlerinin izini süreriz. Ben de saf gibi Timur'dan kurtulacağımı düşünmüştüm. Ya sen o gün yetişmesen... Neyse, ben gideyim. Timur anlayacak. Yasemin, bir şey daha var. Timur'un çalışma odasında bir dolap var. Şu kilitli olan. İçinde silahlar var. O silahların seri numarasını almam lazım. Yani evin uygun olduğu bir zamanda ben yaparım. Senin girmen tehlikeli olur şimdi ben yaparım. aklından ne geçiyor? Vallahi abi, Abdullah'ın ölmeden önce beni araması garibime gidiyor. Senin gitmiyor mu? Yani bir sürü şey söyledi, laflar etti, imalı imalı konuştuk ama... ...yani kesinlikle ölmeyi beklemiyordu. Hatta telefonda büyük balık yakalamış gibi konuşuyordu. Yani bir şeyler biliyordu da... ...kendisiyle birlikte sırlardan mezara gömüldü. Kötü oldu. Abi bazen kendimi başarısız hissediyorum ya. Yani valla yerimizde sayıyoruz gibi geliyor bana. O ne biçim laf ya böyle? Ha? Abi ben askerim. Benim işim sağda düşmanım karşımda olur. Ya böyle yalanlarla, gölgelerle, bilmem nelerle üf. gayet de iyi gidiyorsun işte. Bak sen iyi bir askersin. Bu vatan için aslanlar gibi hizmet etmiş bir adamsın. Bu gölgeleri de açığa çıkaracaksın, aydınlatacaksın. Hiç şüphem yok. Ne benim ne de teşkilatın. Ha bu arada herkes seninle tanışmayı çok istiyor. İnşallah. Sen bana bir gün gel. Biz bu işi başardık de, vatana hizmet ettik de, kardeşlerimizin intikamını aldık de... ...gerçekten gururla karşılarına çıkacağım o zaman. Ama şimdiki soru kim?